Son zamanlarda araç yıkama maliyetlerinin artmasından dolayı pek çok insan akülü yıkama aletlerine yöneliyor. Ben de bir tane aldım. Birkaç kere denedim. Sizlerle de bu cihazı mümkün olduğunca paylaşmaya çalışacağım. Ben krafthart diye bir markanın cihazını aldım. Çok farklı markalar var. Aşağı yukarı hepsi birbirine benziyor. Aslında çok basit. Gördüğünüz gibi bir tane tabancası var. İki tane pili var. Lityum iyon piller, yedek bataryalı. Bunlar fırlatma uçları. Bu tabancanın ucuna takılan uç. Bu da hortumu. Suya daldıracağımız hortum. Bir de bu haznesinde aslında şu plastik deterjan kutusu var. Onu da birazdan bağlayacağım. Nasıl bağlandığını da göreceksiniz. Fena değil. Tazığı da yeterli. Motosiklet için özellikle çok kullanışlı. Araba için biraz uğraştırıyor tabii. Biraz fazla su tüketmeniz gerekiyor. Yaklaşık bir arabayı 30 litre suyla falan yıkayabiliyorsunuz. O yüzden su kaynağına yakın olmanızda fayda var. Kutu içerisinden çıkan pillerden bir tanesini bu şekilde yerine ittirerek sokuyoruz. Çantanın içerisinden çıkan bu ucu buradaki vidalanacak alana bu şekilde vidalıyoruz. Çok fazla sıkmanıza gerek yok. Plastik nihayetinde sıktığınız yer deform edebilirsiniz. Sonra buradaki koruyucuyu da getiriyoruz. Bu şekilde üzerine. Evet. Sonra deterjan haznesini buradaki metal ucun içerisine bunu geri çekerek bu ucu şöyle göstereyim. Bu ucu geri çekerek içeri sokup geri bırakıyorsunuz. Bu şekilde deterjan hazneniz de hazır olmuş oluyor. Sonraki aşamada içeriden çıkan hortumu bu bölgeye buradaki mandalı, şu mandalı geriye çekip içeriye doğru ittirerek sonra geri bırakarak yerine monte ediyoruz. Hortumun diğer ucunu da suya sokacağız. Ben burada bir aparat yaptım kendime. Bu hortum özellikle suyun içerisine koyduğunuzda büküldüğü için ucu sürekli dışarı çıkmaya çalışıyor ve bu sefer de tabanca çalışmamaya başlıyor. O yüzden ben böyle bir ağırlık bağlayarak suyun içine atıyorum ki hortumun ucu sürekli suyun içerisinde kalsın diye. Şu an bütün hazırlıkları yaptık. Gördüğünüz gibi arabamıza köpük atıyoruz.
İki tane ucumuz var. Su püskürtme ucu. Birisi noktasal atış yapan, diğeri de geniş atan. Ben şimdi geniş atanı takacağım. Gene mandalı geri çekerek yerine taktık, bıraktık. Bu kadar. Noktasal atış yapan şiddetli tazyik veren ucu taktım. Oldukça uzağa fırlatıyor ve çok etkili. Hatta yakından tutarsanız zarar bile verebilir. Şu an yaklaşık 3 metre mesafedeyim. Ya inatçı kirler için falan ya da jantlar için falan düşünebilirsiniz bu ucu. Evet, yıkama işimiz bitti. Amaca hizmet eden bir alet mi? Evet. Çok da fazla uğraşmama rağmen araba oldukça çamurdu. Şu an gördüğünüz gibi mümkün olduğu kadar temiz bir hale gelmiş oldu. Ve oldukça pisti araba. Tabii biraz fırçalamanızda fayda var. O zaman kirler daha çabuk dökülür. Ama şunu söyleyeyim. Su kaynağına uzak olursanız su taşımak problem olur. O yüzden benim size tavsiyem su kaynağına yakın bir yerde bunu yapmanız. Aksi halde çok yorucu olup <laughs> bu işten sizi vazgeçirebilir. Umarım faydalı olmuştur bu video size. Bunu almayı düşünen arkadaşlara da umarım yardımcı olur. Ona göre karar verirler. Ben memnun muyum? Fena değil.